Ricky from Life Invader.
Bro, I know you'll find this hard to believe, but it's kind of difficult for someone with a middling G P A and bad references to get a job in this climate. You gotta help me.
Hey, if there's something, I'll call you. That's all I can say. Good luck out there.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, cumartesi gününden herkese iyi akşamlar. Güzel bir hafta sonu. Çok sıcaktı bugün. İşten geldim. Gerçekten e, çok aşırı bir su kaybı yaptım. Ama nereden baksan e, en az dört beş litre su içmişimdir. Ama kendimi iyi hissediyorum. Şimdi oyunumuza devam edeceğiz. G T A beşte gö-, kaldığımız görevlere devam edeceğiz. Görevler artık azaldı. Bittiği zaman online modunu oynamaya başlayacağım. Ee, önce hikayesini oynamak istedim. Çünkü, e, biraz da para kazanmak istiyorum. Evet. Bu abimiz niye böyle yarı çıplak diyeceksiniz belki. Çünkü, e, Michael'la evden çıktığımız anda, e, bir sorun yaşamıştık. Şu radyoyu bir kapatayım önce. E, Michael'la bir sorun yaşamıştık. Evden çıktığımızda havuza girmek üzereydik. E, sonra bir tartışma çıkınca birini öldürdük. Karakola düştük ve, e, hastanede uyandık. Şimdi bir de arkadaşlar oyuna geçmeden önce, e, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu arada da bir görevi de işaretleyeyim, varsa şuralarda bir yer olmalıydı. E, burası büyük ihtimalle ortak bir görev. Ama şurada sanki bir köşede bir görevimiz vardı. Ama şu anda gözükmüyor. Neyse. Pekala. E, o zaman gidelim şuradan kendi arabamızı alalım. Şimdi geçen gün, e, kol bozuldu arkadaşlar. Bunu da size anlatayım. Belki izlediğiniz zaman videoyu sizin de başına geldiği zaman, e, yardımcı olabilir. E, kol şarjı almıyordu. E, tamirciye götürdüm. Tamirci dedi ki işte entegresi yanmış olabilir. Daha önce de aynı tamirciye, e, Şarj soketinin olduğu yeri değiştirmiştim. Yani bir ay bir buçuk aylık mevzu. Ben de dedim ki belki hani tekrar aynı sorundansa eğer garanti kapsamında yapar. Çünkü büyük bir şey, şey yer. Götürdüm. Neymiş efendim? İşte entegre yanmıştır. E, iki yüz liradan aşağı olmaz. E, sen en iyisi yeni kol al. Boş ver bunu. İşte bizdeki yeni kollar var iki yüz lira civarında falan, yan sanayi. Dedim biraz daha bir bakınayım, bir araştırayım. Daha sonra e, başka bir yere uğradım. E, abi dedi işte e, bırakırsan iki gün içinde yaparız. İşte yüz liraya hallederiz dedi. Yani insanlar ne kadar üçkağıtçı olmuşlar. Sonra bir tane e, PlayStation oyun salonuna girdim. E, böyle böyle dedim, benim oyun kolum e, şarj etmiyor. E, siz dedim tamir yapıyor musunuz? E, yok dedi, ben tamir yapmıyorum ama adamın önünde de nereden baksan e, yüz tane yakın kol var. E, dedim abi dedim hani e, bunlardan dedim çalışmayan varsa yedek parça alma ihtimalimiz var mı dedim. Yok dedi, bunlar dedi kafenin kolları dedi. Yedek dedi ben bulunduruyorum. Peki dedim abisi. E, o zaman dedim yani dedim bu dedim şarj almaması durumun neyden olabilir dedim. E, dedi ki ya iki seçenek olabilir. Ya şarj soketi bozulmuştur ya da e, şarja giden bant bozulmuş olabilir dedi. Dedim abi dedim yani ben dedim şarj soketini iki ay oldu daha değiştireli. E, hani onun bozulduğuna dedim pek ihtimal vermiyorum ama e, bant dediğin olay ne dedim. Kollardan birini gösterdi bana. Dedi ki bak dedi bu bant dedi. Hani e, şarjdan dedi soketin oradan dedi PlayStation kolunun içine giden dedi bir kablo bu dedi. Dedim abi peki dedim alabilir miyim senden dedim. Hani ücreti neyse vereyim ben sana. Dedi ben de dedi hani böyle yedek yok dedi. Ama dedi ben sana da yardımcı olayım. Sağ olsun e, çok da iyi bir insandı. E, dedi ki şeye gidebilirsin dedi. E, Çankaya'da keskin e, keskin iletişim var. Ben benim yanımdan geldiğini de dedi söylersen dedi. Benim yanımdan da geldiğini söylersen dedi. Sana dedi e, yardımcı da olur. Hem de dedi çok dedi büyük bir paraya da almazsın dedi. Peki dedim. Çankaya'ya gittim. Gerçekten o kabloyu on liraya aldım. E, dedi ben takarsam dedi yirmi liraya takarım dedi. Sen takacaksan dedi vereyim on liraya kendin tak. Ben dedim kendim takarım artık, hani aç kapat artık ustalaştım kolu iki üç defa çıkartıp takınca. Ondan sonra neyse e, velhasıl e, kolu yaptık, taktım, şarj da oldu, çok güzel de oldu. E, on liraya işi kapattım. Yani demek istediğim arkadaşlar, kimseye güvenmeyin bu devirde. Gidin kendi işinizi kendiniz görün.
Yani veyahut da bilen birinden yardım alın. Adam bak, birisi bana yeni kol önerdi iki yüz lira, birisi de bana e, yüz liraya yaparım dedi. Bak on liraya malzemeyi alacak, yüz liraya yapacak. Yani yüzde doksan kazanacak. Böyle bir mantık var mı ya? Kim kazanıyor yani yüzde doksan? Neyse arkadaşlar, böyle bir anım vardı, paylaştım. Şimdi oyunumuza geçelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, evet, orada görevimiz var. Gidelim o görevi yapalım. Yalnız araç da efsane he. Yuh. Bir de what is this diyor ya. Sana what is this? Oğlum arabama çarpmayın bak. Arabaya çarptınız mı her seferinde tamir parası veriyorum. Üstüne üstlük çekiyorlar bir de aracı. Öyle de bir zarara giriyoruz. Devamlı para kaybı. Daha bunu e, modifiyeye götürmedim hiç. Yalnız götüreceğim. Çok hızlı kaçıyor. Of, motor var ya önümden geçti ha. Rüzgar gibi geçti. Bir dokunsaydım uçmuştu. O da uçmuştu, ben de uçmuştum. Yavru bir dakika, sakin sakin.
Hey, what's going on, brother?
Evet arkadaşlar, bugün ne kadar sıcak vardı ya. kırk derece gösteriyordu. Ben e, Torbalı tarafında çalışıyorum. İzmir Torbalı. E, aşırı bir sıcak vardı. Şimdi benim çalıştığım şirket, ben e, C N C operatörüyüm. Yani dışarısı bugün baktığımda kırk derece gösteriyordu. Şirketin içi kırk yedi derece gösteriyordu. Siz düşünün. E, yani üstündeki tişört e, gerçekten tabiri caizse böyle elinizle sıksanız e, gerçekten su akıtabilecek cinsteydi. Yani ter, o kadar terlemiştim. Ama çok şükür kazasız belasız bitirdik. Evimize geldik. E, iki gündür de oyuna giremiyorum. Oyun oynayamıyorum. Bayağı bir e, sıkıldım işin açıkçası. Kol bozuk olduğundan dolayı. Bugün e, beşte çıktığımdan dolayı beşte çıkıyoruz. Cumartesi pazar günleri mesai yaparsak. beşte çıktım. Hemen koştura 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 gittim Çankaya'ya. Parçamı aldım. on liraya kendim söktüm. Kendim taktım. Böyle de güzel oldu. O internet kafedeki abiden Allah razı olsun. Ee, hatta kartını da verdi bana.
Adam gerçekten çok iyi bir insanmış. Konsol sepeti. Şirinyer'de de yerleri varmış. Üç yolda da yerleri var. Çok iyi bir adam. Ee, yani e, İzmir'de yaşıyorsanız, Şirinyer taraflarına yakınsanız gitmenizi tavsiye ederim. Ee, bir de adam dedi ki sakın dedi kolu değiştirme. E, bu senin kullandığın kol dedi öyle basit bir kol değil. E, çok en iyi kollardan bir tanesi. Hatta seri numarasını falan da söyledi. E, bu kol dedi kolay kolay entegre yakmaz. Siz dedi e, şey yapın bunu e, benim dediğim gibi dedi ya şarj soketini değiştirin ya da dedi e, deneyin en azından dedi. En fazla yirmi liranıza mal olur dedi. Alacağınız koldan da dedi bunun kadar dedi randıman alamazsınız dedi. İyi ki de adamı dinlemişim. Adam para kazanmanın peşinde değil, yardım etmenin peşindeymiş. Helal olsun. Böyle insanlar çok fazla kalmadı artık. Ee, ses tabi bu arada kulaklıktan dolayı biraz sıkıntılı galiba. Neyse az kaldı. Yakında e, az kaldı. Gideceğim. Kendime Bluetooth kulaklık, mikrofon ve e, kamera alacağım. Yani e, izleyen olup olmaması da çok önemli değil. E, eğlenceli oluyor bu şekilde oyun oynamak. Sanki birileri sizi izliyormuşçasına oynuyorsunuz. Keyifli bir süreç geçiyor. Hem ben eğleniyorum. Yani olabilir. E, bazı bir, bir kişi iki kişi de olsa izlese yani sonuçta e, eğlenmenin şeyi yok. Geçemeyen insan olabilir. Bakarsa e, benim geçtiğim yerlerden geçebilir. İlla ki herkes e, tam oyunu zamanında oynuyor diye bir şey yok. E, benim gibi oyun çıktıktan iki sene sonra da oynayan var. Üç sene sonra da oynayan oluyordur muhakkak. E, çünkü ben de hemen oyun çıkar çıkmaz alamıyorum. Ama alacağım tabii ki. E, ama e, dediğim gibi e, keyifli, eğlenceli oluyor. Evet, şimdi bu abimizin bir yanına gitmemiz gerekiyor da nereden gideceğiz onu çözemedim bir türlü de. Ee, üst katta sanırım ya o. Evet, üst katta, üst katta. Çünkü aşağıya baktım yok. Üst kata bir de çıkayım. Oyundaki sevdiğim karakterlerden bir tanesi Michael'dır. Ee, aslında Trevor da eğlenceli geliyor ama e, yani Franklin de idare edebilir ama en sevdiğim karakter gerçekten e, Michael. Hoşuma gidiyor. Tipi de bana benziyor biraz.
Old-fashioned things.
Celluloid.
Evet abisi söyle bakalım. Derdin neymiş?
We're friends?
Çözelim.
Well, I don't know. You tell me.
Derdini söylemeyen derman bulamaz.
You did what you said, right? Got those people off your back? Now you're gonna do like you said and cut me loose, right?
Things are not gonna work out quite that way. There's a bit of a problem.
That's right, Davey boy, you can say that.
Steve, I told you I would handle this.
Oh, because you've handled everything so fucking well so far, haven't you?
Hop ağır gelin bakayım.
All right, I admit things have been a little unorthodox, but...
Unfucking orthodox!
Bak burada karışacak ortalık yine belli. Yok yok. Makineli falan anca gider, burası çok kalabalık.
I ain't going anywhere, Davey, until some more of these guys kill each other.
Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika. Adamı hasta etmeyin.
What happened to Haynes? He get caught in the crossfire?
Oğlum burada kim dost kim düşman lan? Vallahi kırmızı olan herkese sıkarım hiç vallahi. Babamı olsa babamı tanımam şu anda savaşta. Hey dur bakayım, saklan şuraya.
I ain't a part of this thing!
Yalnız bu makine harbiden güzel ha, bu makineli. Çık dışarıya. Adam ol lan. İndiririm seni her türlü.
Am I wrong? Or did the Shadow War just step into the light?
Popondan vururum seni. Vallahi var ya, zaten havuzdan çıkarttınız beni, aldınız. Sinirim bozuk. Ya dur amcaoğlu. Langır langır söylüyorsun ama. Hadi bakalım hayırlı işler. Aha bizim abimiz geldi. Ama var ya sen çok ayıp ettin ya. Oğlum yerin Allah yerinde dur lan. Allah Allah sıktım işte.
The fuck?
Hey! If anyone's gonna kill you, old friend, it's gonna be me!
Oh! You here to finish the job, T?
No, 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 I'm just here for the...
Oğlum geçen sefer sen ayıp etmiştin ama neyse. Nerede nerede? Adamı göster bana yeterli. Adamı hasta etmeyin ulan. Hepinize sıkarım bak ha.
This is the guy who iced Brad and would ice me?
Alayınızı. Alayınız gelin lan, alayınız.
I'd be better off putting my sights on him.
Out of here, and there's another group of agents looking into our shit.
Peki nerede?
Right now, you're not in a position to let our only friend in the Bureau get killed.
Rogue agents, even more of them. They're still on me. We're in this together. Do me a solid, T. They got a hard on for me. I need them gone.
Looks clear. D, make a play for that stone bench by the pool.
Hadi Mike, devam.
Coming down.
Some more of Dave's colleagues on the way. They're coming out the Mosley building.
Adamı hasta etmeyin ha.
Get down here when you can.
Silahın kralı var bende. Yakarım hepinizi.
Merryweather, at war in the U S A.
Jesus! Another Merryweather chopper? How big is their budget? Someone's gotta bring down the buzzard before it blows
Merryweather Bird is down.
I'm holding position, but I don't know how
Şimdi arkadan da mı geliyorlar ya? Nerede bu kırmızılıklar her yer?
So tell me, Davey, who are these Bureau men trying to kill me?
They're a corrupt division, gone rogue or on the I A A payroll.
Ay
I thought you were the corrupt division.
aşağı aşağı aşağı.
Definitely below average. Over here! By the reflecting pool. I'm between the fountain and the reflecting pool. Come on!
What happens to Hayes? Norton gonna pop him at the water cooler on Monday?
I'm not popping Steve. Jesus. I'll get close to him and I'll try to control him. That's if we get out of here alive.
Ah, right!
Hey adamım, yat yere.
At this party.
Yat yere, onlar bende. Sıkıntı yok.
You're the one hitting their planes, trains, and boats.
Drop your fucking weapon!
Go home! No one's gonna win this fight.
Another Merryweather team on the walkway across from me.
Bu görev yalnız var ya, şahaneymiş.
They're done! I gotta get out before someone clocks my chopper.
Kafayı. Eğme lan kafayı.
I'm making a run for the parking lot. Get clear and we'll talk.
Oğlum kim ateş ediyor lan bana yine?
This many bodies, there'll be cars in the lot. Put as much dirt between you and this place as you can.
Uhu. Manyağın bir tanesi geldi.
Sure you're clear.
Ya abicim şuraya saklansana.
I'm taking this one. So long.
Stay safe, D!
Oğlum bir durun bakayım lan. Babanız buradayken size laf mı düşer? Oo, dur bir dakika, tamam tamam, bir şey demedim, bir şey demedim. Dur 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 dur. Kim lan bu bana sıkan? Helikopter mi yine? Yürü anca gidersin. Ee, biz şimdi nasıl gideceğiz buradan? Yok, buraya çıkmıyor. Tamam. O zaman bir yakın silah alalım. Buradan gitmemiz lazım. Çatıya mı çıkacağız? Yo, sarı adam da orada. Ee, yalnız var ya, bölüm efsaneymiş. Ya amcaoğlu bağırıyorsun da bulamıyorum ki seni. Nerede olduğunu bulamıyorum. Biri geliyor buradan. Gel bakayım evlat. İçeride misiniz lan? Yok. Eyvah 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 eyvah. Bir dakika dur. Burada makineyle gider abi. Yetti mi ada? Sabret.
Mike, before you disappear, we need to have a conversation.
So conversate.
Neredesin oğlum? Demin buradaydın, ne çok.
The pawn shop in Morningwood.
Ya dayı nereye gittin sen?
Another chopper.
Helikopter geliyor yine. Allah. Neredesin lan? Oğlum bak.
Oh, crap!
Yürür giderim bak, söyleyeyim sana. Nerede o helikopter? Ha buldum. Gel bakayım sen buraya. Göster bakayım kendini hadi. Hadi bebeğim.
Oh, crap!
Adam kaldı orada ya. Biz nasıl çıkacağız şimdi tekrar oraya? İyi ki de şortla gelmişim vallahi var ya. Koşma moşma terleyecekmişiz bayağı tişört tişört olsa. Yettim emmoğlu yettim. Az daha sabret. O helikopter bende. Sen hiç canını sıkma. Nerede o dallama? İşte oradasın. Aa, tek atarım sana böyle. Ya senin var ya amcaoğlu var ya kaynanana tüküreceğim ha. Neredesin ya sen, dur bakayım bir. Dışarıda mı yoksa o? Yo. Ya buradasın. Geliyorum geliyorum. Niye bulamıyorum ben seni? Hadi çık artık. Kimse kalmadı. Bir tane var asker, o da üflesek ölecek zaten. Ya burası yanıyor. İnemiyoruz. Ee, ee dayı ne yapacağız şimdi? Bak ya beni yine ikilemde bıraktılar. Vallahi atlarım aşağı. Oha! Mal kafa üstüne atlıyorsun. Oğlum çok geriden başlatma sakın.
Mike, before you disappear, we need to have a conversation.
So conversate.
Not here. Meet me behind the pawn shop in Morningwood. This one's mine. Good luck.
Be careful, Davey.
Oğlum kuş gibi avlarım lan sizi ben. Oğlum arabaya binsek acaba... Ha, yol çıktı vallahi. Aa, ben yeşil arabam ne oldu benim? Bir dakika. Kendi arabama bakmak istiyorum bir. Ee, benim arabam? Yine mi çekecekler ya?
Shit! Chopper!
Ha, benim arabam buradaymış.
Shit!
Efsane bir görev oldu yalnız. Bu dükkan mı? Hay. Dur silahımızı saklayalım ya. Bir de şuraya pompalıya çevirelim. Ondan sonra saklayalım. Şuraya mı gireceğiz? Ara sokakta mısın?
Well, that was fun.
He dostum, Trevor.
You doing smoking, huh?
Neden beni mezarlıkta bıraktın?
No, that's bad for you, don't you know, huh?
Yeah, well, maybe it's got a little something to do with being caught in the middle of a three-way firefight.
Beni niye mezarlıkta bıraktın? Prezong.